Hocam, Irak'ta Türkmenlerin yaşadığı bölgede ciddi güvenlik sorunları var. Bu bölgede günde ortalama iki ila iki ila beş patlama meydana geliyor ve geçen yıl Türkmen şehirlerinde meydana gelen patlamalarda iki yüz doksan üç kişi hayatını kaybetmişti. Ve çok sayıda evde yıkılmıştı hocam.
İşte Mehdiyet olmadığında felaket bütün dünyayı sarar, sarmaya devam eder. Uyuyan uyanacak. Yani Allah uyandırmak için yapıyor. Ama insanlar derin bir gaflet uykusunda uyanamıyorlar. Yani uyan böyle silkelersin ya, uyanmaz. Allah bin bir türlü felaket veriyor, insanlar yine uyanmıyorlar. Yani bir büyük bir mucize yaşanıyor ahir zamanda. Ama illaki uyanacaklar. Hamiyeti İslamiye feveran edecek diyor Bediüzzaman. Şey, e, evet Bediüzzaman.